Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle SPK tarafından onaylanmış 3 tane halka arzımızın birincisini inceleyeceğiz arkadaşlar. MHRGYO. Bunun ardından diğer iki halka arzımızın videoları da cumartesi ve pazar olmak kaydıyla ard arda size paylaşılacak arkadaşlar. Onun için mutlaka Para Biyolojisi YouTube kanalına gidip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz hemen incelemelerimize başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bizim kanalımızdaki incelemeler diğer kanallara göre biraz daha farklı oluyor. Öncelikle bilançolarını ve sayısal verileri buradan inceliyoruz hızlıca. Onun ardından da şirket nedir, neler yapıyormuş, ortakları kimdir, daha önce kimler neler yapmış bunlara bakıyoruz arkadaşlar. Burada ortaklar kısmında şunu söyleyebilirim. Şirketin sahibinin soyadı çok tanıdık gelecek ve hemen kardeşleri de çok tanıdığımız bir şirket arkadaşlar. Sasa ile çok yakından bağlantılı bir şirket. Onu söyleyebilirim. Halka arz tarihimiz şu an belli değil. Halka arz fiyatımız ise 4.30 TL'den halka arz olmuş olacak. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Fiyat küçük. 100 TL'lere kadar giderse paramı yaklaşık 20'ye katlarım gibi değişik değişik hayaller kuran arkadaşlar var. Ya da buradaki sadece bir hisse başına fiyatı baz alarak çok çok ucuz bir halka arz diyenler var arkadaşlar. Bu şekilde ilerlemeyin asla. Nereye bakacağız peki? Öncelikle şirketin piyasa değerine bakmamız gerekiyor. Ondan sonra şirketin ne kadarı halka açıkmış ve onun ardından da halka arz büyüklüğüne bakmamız gerekiyor. Örneğin halka açıklığımız %25, halka arz büyüklüğümüz 900 milyon, 1 milyon diyelim buna. Yani şirketin piyasa değeri şu an yaklaşık 4 milyar TL'den hesaplanıp satışa çıkarılıyor diye de düşünebilirsiniz. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım olacakmış ve pay olarak da 207 milyon lot dağıtılacakmış. Aracı kurum Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler. BIST kodumuz MHRGY. Pazarımızda Yıldız Pazar arkadaşlar. Yıldız Borsa'da 3 tane pazar bulunuyor. Yıldız Pazar'da bunların en üstü oluyor. Bu pazarlarda arkadaşlar buradaki halka arz büyüklüğüne göre belirlenmiş oluyor. Halka arz şeklimizin tamamı sermaye artırımı şeklinde olacakmış. Hemen ardından da fonun kullanım yerine gelelim. %100 şirketin gayrimenkul portföyünün genişletilmesi amacıyla iktisat edilecek. İktisap ne demek arkadaşlar? Bilen var mı aranızda bilmiyorum. Ama hemen baktım iktisap ne demekmiş? Edinme, elde etme, kazanma anlamından geliyormuş. İktisap etmek de kazanmak, elde etmek anlamına geliyormuş. Yani buraya iktisap değil de portföyün genişletilmesi amacıyla elde edilecek yeni gayrimenkullerin şeklinde ilerleseydik de çok fazla bir fark olmazdı diye düşünüyorum. İktisapla elde etmek kelimesi arasındaki farkı bilen yorumlara yazabilir. Finansmanında veya kat karşılığı, hasılat para karşılığı, inşaat projelerin geliştirilmesiyle kentsel dönüşüm projelerinin finansmanında kullanılacakmış. Yani yeni projeler yapacağız. Bize ortak olun şeklinde bir çağrı aslında. Şu an bu yeni projeler için ya kasada para yok ya da yeni projeler için para harcamak istemiyoruz. Siz gelin sizden para toplayalım şeklinde. Onun ardından da kar edersek karı paylaşırız. Tabi ilerisini bilmiyoruz. O şekilde bir çağrı gibi görüyorum arkadaşlar. Finansal tablolarımız 2020'de 30 milyon, 2021'de hiçbir artış yok. 37-38 milyon yaklaşık. 2022'ye geldiğimizde 60 milyon civarında hasılatını ikiye katlamış duruyor.
Hasılat brüt kar oranı gayet yüksek. 30 milyonken 25 milyon kar varmış. Yine 38 milyonken 33,5 milyon, 60 milyonken de 55 milyonluk bir kar. Kar oranı çok yüksek duruyor. Bu güzel arkadaşlar. Fiyat istikrarı 30 gün boyunca planlanıyormuş ve satmama taahhüdü olarak bir yıl ihraççı, bir yılda ortaklar söz vermiş oluyor. Sizin burada satıp satmamanızı engelleyecek bir durum yok arkadaşlar. Öyle bir şey aklınıza gelmesin. Burada ortaklar satış yapmadığı için, yani şirketin sahipleri veya şirketten yüklü miktarda payı olan kişiler ellerindeki hisseleri satmayacaklarının sözünü verdiği için hissede ekstra düşüşler görmemiş oluyoruz. Halka açıklığımız %25 ve halka arz büyüklüğümüz de 900 milyon dediğimiz orta büyüklüklerde bir halka arz. Tamamı eşit dağıtım şeklinde yapılacakmış. T1 ve T2 uygunmuş. Bu da ne demek oluyor? Örneğin önümüzdeki hafta Cuma günü halka arz talep toplayacak diyelim ya da Perşembe Cuma 12'si ve 13'ü. Normalde T1 ve T2 uygun değil deseydi T1 dediği talepten bir gün önce ve talepten 2 gün önce şeklinde düşünebilirsiniz. T1 ve T2 uygun değil deseydi 11'inde ve 10'unda sattığınız hisselerin parasıyla ayın 12'sindeki halka arzın talep toplamasına katılamayacaktınız. Ama burada öyle bir sınırlama yok. Onun için istediğiniz zaman sattığınız parayla katılabilirsiniz. Başvuru yerlerimiz Borsa İstanbul'da işlem yapmaya yetkili banka ve yatırım kuruluşları. Şimdi burada benim kendi yorumumu katacağım şu nokta var arkadaşlar. Şirketin üst kurulu Mahir Holding ve Mahir Holding de çok fazla çeşitlendirme yapmış bir holding. 6 farklı alanda yatırımları bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de gayrimenkul inşaat yatırımı. Bu noktada birbiriyle alakasız olan 6 tane farklı alanda çeşitlendirme yapması şirket için olumsuz bir durum arkadaşlar. Ne zaman olumsuz? Şirket yöneticileri ve şirket genleri diyelim. Bunlar da eğer iyi bir yöneticilik yoksa ya da çeşitlendirme üzerine çalışan iyi bir ekip yoksa şirket için çok çok negatif bir durumdur çeşitlendirme kısmı. Yalnız biz burada Mahir Gayrimenkul kısmına bakıyoruz. Tabii ki yanındaki şirketler etkileyecek olsa da Mahir Gayrimenkul'ün yapacağı işler daha da önemlidir bizim için. Şimdi neden bahsediyorum onu size göstereyim arkadaşlar. MHRGYO'ya gittik. Burada hangi belgelere sahip olduğunu görüyoruz ve okula giderken gördüğüm benim Quick Tower var burada. Onu görüyoruz. Çoğunuz da görmüşsünüzdür İstanbul'da oturuyorsanız eğer. Mahir GYO Quick ne alaka? Buraya bakalım. Hemen gittik mahirholding.com. Burada 8 tane şirket görüyoruz. 6 farklı alanda arkadaşlar. Mahir Holding'in altında 6 farklı şirket daha bulunmakta. Bunların bir tanesi solar enerji ile enerji alanında. Yine Corpus Sigorta ve Quick Sigorta şeklinde 2 tane sigorta var. Menova şeklinde eğitim alanında var. Yine Quick Finance finans alanında, Mahir GYO ve Matger inşaat alanında, Valde ise yazılım bilişim alanında çalışan şirketler arkadaşlar. Bunların hepsi de Mahir Holding'e ait. Vizyonlar arasında da Türkiye'nin en büyük sigorta şirketleri arasında olmak var arkadaşlar. Quick Sigorta ve Corpus Sigorta ile birlikte. Kurucusunun Mahmut Erdemoğlu olduğunu görebiliyoruz. Peki Mahmut Erdemoğlu kimdir? Şimdi buraya bakacağız arkadaşlar.
Yönetim kuruluna da bakalım. Mahmut Erdemoğlu, Mine Erdemoğlu. Bu konuda bir bağ bulamadım arkadaşlar. Ya eşidir ya da akraba olabilir ama Mine Erdemoğlu da Maher Grubun az önceki şirketleri arasında yönetim kurulunda görevli arkadaşlar. Yine Levent Uluçeçen var burada. Gökay Erdemoğlu var ve Türkay Erdemoğlu var. Maher Holding olarak baktığımızda bir aile şirketi olduğunu görebiliyoruz. Bu da istemeyeceğimiz bir konudur aslında şirket bazında bakarsak. Peki Mahmut Erdemoğlu kim? Buraya bakalım biraz da. Öncelikle Mahmut Erdemoğlu'nun babası Mehmet Erdemoğlu ve Mehmet Erdemoğlu'nun çocukları da Ali Erdemoğlu, İbrahim Erdemoğlu ve Mahmut Erdemoğlu şeklinde bugün bizi ilgilendiren 3 tane isim var arkadaşlar. Bunlardan İbrahim Erdemoğlu ve Ali Erdemoğlu'nu çok yakından tanıyoruz aslında. Bunlar kim? Sasa'nın sahipleri arkadaşlar. Sasa da aslında Erdemoğlu Holding'in altında bir şirket. Bu şirkette de Sasa, Merinos, Dinarsu, Padişah Halı ve Merinos Elegans şeklinde markalarda bulunmakta. Bu üç kardeş zamanında beraber de çalışıyorlar aslında şirkette. Fakat Mahmut Erdemoğlu ne oluyorsa artık hisselerini satıp şirketten çıkma kararı alıyor ve onun ardından da Maher Grup, Mahmut Erdemoğlu'nun isminden geliyor. Maher Grubu kuruyor arkadaşlar. Bunu kurduktan sonra da İbrahim Erdemoğlu ve Ali Erdemoğlu şirketin öncelikle %51'ine, sonrasında da %84.80'ine kadar sahip oluyorlar. Sabancı Holding'den aldıkları şirketi. Zaten babaları da kendileri de halı üzerine çalışan ve bu alanda da kendini geliştirmiş insanlarmış arkadaşlar zamanından beri. Bu alandaki tecrübesini de girişimcilikle birleştirince Sasa Polyester'i satın alma kararına erişiyorlar ve satın alıyorlar arkadaşlar. Onlardan da Sasa'nın malum hissesi belli, hepimiz biliyoruz. Peki akrabalıklara baktık, ortaklıklara baktık. Maher Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Öncelikle portföy tarafına baktığımızda adet olarak az çünkü bir tane var. Fakat birçok mesken yerine bir tane böyle büyük bir bina yapılması da birçok gayrimenkulün önüne atabilir açıkçası. Gördüğünüz üzere 110 metre yüksekliğinde bir kuleymiş. 1800 ofis ve çalışma alanı varmış. Bu 1800 gerçekten güzel bir sayı arkadaşlar. Tabii ki bu da farklı bir strateji. Onlarca farklı yere, onlarca farklı gayrimenkul dikmek yerine bir tane ana binanız olur. Bu da farklı bir strateji. Bu noktada pozitif ya da negatif yorum yapamıyorum. Onun dışında finansallarımız da çok çok büyük bir kar açıklanmış gibi durmuyor. Peki ne kadar lot düşebilirmiş? Buna bakalım arkadaşlar. Tamamı eşit dağıtım olacak ve 890 milyon TL. Buradan hemen 890 milyonu yaklaşık 4 milyona yakın kişi katılıyor arkadaşlar halka arzlara artık. Buraya böldüğümüzde 222,5 TL gibi bir para düşüyor yaklaşık olarak. Buradan da hareketle 300-350 TL civarında katılımın fazla fazla garanti olabileceğini düşünüyorum. Bu da yaklaşık kaç tane lota geliyorsa hesap edebilirsiniz oradan. Ve son olarak da Para Biyolojisi Telegram kanalımızdan ve katıl üyeliğimizden bahsetmek istiyorum. Para Biyolojisi Telegram kanalımız tamamen ücretsiz arkadaşlar. Normalde ücretli olan derinlik analizi ve teorik eşleşme verilerini sizlere ücretsiz şekilde Telegram kanalımızda veriyoruz.
Bunlar sayesinde de halka arzlardan zarar etmeden ve tavan bozmadan çıkmayı başarıyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Örneğin tavanda bekleyen lot sayısı her gün azalıyorsa ve son günde çok çok azalmışsa artık bugün ya da yarın tavan bozabilir şeklinde yorum yapıyoruz. Buna ek olarak piyasadaki ekonomi ve finans üzerine güzel haberleri ve önemli gelişmeleri sizlere ücretsiz şekilde aktarıyoruz arkadaşlar. Mutlaka Telegram kanalımıza katılmanızı tavsiye ediyorum. Tamamen ücretsizdir. Ve burada bir de katıl üyeliğimiz mevcut YouTube kanalında. Katıl üyeliğimiz aktif oldu. Para Biyolojisi YouTube kanalına gelip katıl butonuna tıkladıktan sonra aylık 100 TL'ye neler yapabiliyorsunuz? Kısaca ona değineyim. Her akşam canlı yayınlarımız oluyor. Cumartesi akşamı hariç ve bunlarda istediğiniz soruları yayında sorabiliyorsunuz. Anlamadığınız yerleri ya da ilerleyeceğimiz stratejileri. Pazar akşamı yaptığımız canlı yayınlarda da teknik olarak güzel gözüken, temeli sağlam ve köklü şirketlerle de sizinle alsatlar yapıyoruz arkadaşlar. Çok kısa onlardan da göstereyim isterseniz. Örneğin Borsa İstanbul -1'lerdeyken biz Zoren ve Marshall'da iki tane tavan vurmuş olduk. Bunun gibi haftalık ya da günlük alsatları sizlerle birlikte yapıyoruz. Bunun yanında iki önemli şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Uzun vadeli sepetimiz bulunmakta ve bu uzun vadeli sepet yaklaşık onlarca farklı kriterden 20 tane hisseden oluşuyor. Bu onlarca farklı kriter arasından seçile seçile elene elene 20 tane hisse arkadaşlar. Bunu alıp uzun vade yatırım yapabiliyorsunuz bunlardan. Ve son olarak da söylemek istediğim 3 tane eğitim setimiz geliyor arkadaşlar. Teknik analiz, temel analiz ve sıfırdan borsaya giriş eğitim setleri sizlerle olacak. Para Biyolojisi YouTube kanalımız katıl özel üyeliği arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer iki videoda şu an yayınlandıysa kartlara koyarım. Oradan hemen onlara da geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.